Bugün Minecraft oynuyoruz. Em, yeni harita açtım çünkü benim kasıldığım, videoda kasıldığım harita gitmiş. O yüzden yeni bir harita açtım. Şu koyunları öldürerek başlayalım. Güzel. Etlerine ihtiyacım yok zaten. Az dolduruyor. Benim ihtiyacım yünlere. Yatak yapacağım. A doğru, operatörlük vardı bende. Sabah da yapabilirim. Ama yatak da yapacağım. Neyse, ağaç kırmaya başlayacağım. Şunu da öldüreceğim. Ver. Tamam, şu kıralım şunu, şu yaprakları. Minecraft'ın devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya üç like atın. Yumrukla kırmak çok zor lan. Koş koş. Dur lan, ben bunları bunu şeye dönüştüreceğim, oduna. Nerede bakalım? Tamam. Koy. Balta. Her şeyden bir tane yaptım. Tamam, odun katacağım şimdi biraz da. Çünkü bu ses ne? Korktum ya. Sesten korktum. Minecraft korkunçlaşmış ya. Ne anlama geliyor o ses acaba? Merak ettim bak. Ah. Yeter değil mi bize bu kadar? kırk oluyor. dört. Bir stack alacağım. kırk sekiz. elli iki. elli altı. altmış. Bu da son. Kır şunları. Heh. on altı tane. Güzel. <clears throat> Şimdi ev yapmak için güzel bir yer bulacağım. Çünkü eve ihtiyacımız olacak.
Aksol çıkar mı lan buradan? Çıkarsa da alamayacağım zaten. Bence burası olur. Başlayalım. üç, dört. dört tane koydum oraya. Buraya da sayayım. altı, dört, dört, beş. Aman altı pardon. Şimdi bu bölüm, ilk bölümlük bu kadar ev yeter. Bu kadar büyüklük evde yeter. Az kaldı ha şeyim. Koy koy. Bak blok koyunca şu sesi çok seviyorum ya, bayılıyorum. Bıt bıt. Hani böyle arda arda koyuyorsun ya, bıt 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 diye. Fobim oldu artık bu ses benim. Uzun zamandır Minecraft oynuyorum. Fobim oldu bu ses. Aha, güzel bir maden. Kırık. üç. altı tane ihtiyacımız olacak. sekiz tane. Hepsini taş yapacağım. Son bir tane daha. Şimdi. Aha! Hemen hemen. Hemen yap şunu. Al. Sahibinden izinsiz alıyoruz ama olsun. Oo, sahibi de büyütmüş bakalım. Tamam, hepsini aldık sayılır. Lan. Kaldım. Hı, çıktım. Alalım şunu. Meşaleye ihtiyacımız olacak. Oralara gitmeyeceğim.
Evin devamını getireceğim. Nerede lan crafting? Cubuk. Lan. Tamam, ben şimdi odun kasıyorum. Ağaç. Ağaçlar gelin. Lan karakter çok acıktı. Kıralım şunları. Sabahki videoyu izlemediyseniz izleyin bence. Çok güzel bir şey oldu. Çok nadir bir şey. Tamam. Balta kırılmak üzere lan. otuz altı tane oldu. Kırıl. Bu ağaç kırılana kadar benim baltam kırılacak ya. Neyse daha kesmeyeceğim. Keseceğim ya da. Daha bir sürü ağaç var. Oksijen tükenmesine neden olmam. Kır. Benim baltam kırılacak, odun kırılmıyor daha. Tamam. Yeter değil mi? Bir stek daha yapacağım. Tamam. Möne başlarım ha. Ah. Açım aç. Karnım aç geziyorum e- etrafta. Tamam. Karnım aç geziyorum ya. Ben, abi bir beleş yemeğiniz varsa alırım. Bir beleş yemek varsa alırım. Lan. Şuna bas. Bir saniye şuraya geçeceğim bir ben. Tamam. İyi ki koymamışım. Bir kat daha çıkacağım. Sonra çatıyı çatıyı tamamlayacağım.
Hızlı. Domuz. Bir git evimden. Şimdi şu tuşa eğileceğim. Düşerim düşerim. Hadi. Çok, İnşallah bitmez. Biliyorum. Hayır. Neyse lan, çantada var zaten. Çanta dediğim envanter. Koydum. Ah, canım acıdı. Neyse, sabah olunca yaparız. Yatak yapacağım bir tane. Uyuyalım. Saat on galiba lan. Gece on. Saat galiba. Artık sabah on. Aa, cadı. Dur bir saniye. Cadıyı öldürürsek çok iyi olur. Çünkü cadıdan iksir çıkıyor. İksir de işimize yarayacak. Aha bak zehir atacak bak. Can bastı bak kendisine. Bak bana da şey zehir attı bak. Ah, öleceğim. Kalp acı, kalp acısından öleceğim. Görüşürüz hayat. Lan niye hep böyle? Yarım kalbim kaldığında sürekli canım gitmiyor hiç. Ya iksir çıkmamış cadıdan. Ama şeker çıkmış. Şeker gibi çocuğum. Aa, zehir bitti. Ölmedim, güzel. Kapı. Heh, burada. Ya istediğim sayıda yapamıyorum. En fazla ne kadar yapabiliyorsam o kadar yapıyor. Öleceğim lan ben.
Aha at. At gel, sen benim artık en iyi arkadaşımsın. Yani bir kankamsın. En iyi arkadaş diyemeyelim. Daha yeni arkadaş olduk. Ne yiyor lan bunlar? Neyse, umurumda değilsin. Açlıktan gebereceğim ha. Bak şuraya gideceğim. Şeker kamışı var. Onu alacağım. Ve kek yapmaya çalışacağım. Ama önce şeker farmı kurmam lazım. O neydi lan? Kırmızı bir şey çıktı oradan. Domuzdur lan galiba. Dur, benim kaplumbağayı öldürmem lazım. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa. Sana sesleniyorum kaplumbağa. Sana ihtiyacım var. Gel, sana ihtiyacım var. Lan. Saldırgan değildir inşallah. Geber. Çıktı mı? Çıkmadı. Yosun ne ya? Tam şey. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Eşya gitme gitmez almadım. Hayır. Hayır hayır, olmaz olmaz. Eşya gitmez almadım. Eşya gitmez almadım. Olmaz. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Oh. Çok rahatladım ya peşimi bırakınca. Tamam. Birazdan video bitince ayarlardan eşya gitmez alacağım. Oh. Yarım kalple hayat. Hadi. Aa, koyun. Koyun.
Nerede? Siz. Kılıç balta, kıl, tahta kılıç. Kafam karıştı lan. Bak. Şimdi yanında creeper patlıyor. Ne şey olur. Kapıyı kapatalım aman. Tövbe tövbe. Tövbe deyin tövbe. Bir saniye, ne yapacaktım ben? Ha, çapa. Taş çapa yapalım. Öldük bence biz. Şurayı, şuraya yapacağım. Çünkü burada su var. Ama bende de dört tane varmış. E niye koyamıyorum? Neyse. Ha, buraya koyuluyormuş. Buraya koyulmuyormuş. Tamam, anladım anladım. Tamam. Öğretmeye gerek yok. Noob değilim. Oraya ne eksek lan acaba? Ağaç ekeceğim. Küçük ağaç. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.